Gece sığmıyor içime. Kalbim taşıyor sessiz sessiz. Bir dua gibi yükseliyor yüreğimdeki iz. Söz değil, harf değil, sadece his. Bir bekleyiş ve adı belki de giz. Belki bir yıldız duyar iç sesimi. Belki bir rüzgar, bir esinti göklere taşır dileklerimi. Bir nur iner gökten ve bulur adresimi. İlmek ilmek sabırla örülür gece ve bir umut düşer engin denize. Kim bilir bu olanı biteni? Ve yine secdeler her acıyı paylaşır bizimle. Sonra sükût iner zamana, ne dert kalır ne kahır. Yapılan dualar iyi gelir insana ve bir nefesle dünya yeniden ısınır. Dünya yeniden ısınır, ısınır.